Arkadaşlar.
Engel Yok Ailesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Afiyet olsun.
İyi tamam hadi. Dikkat edin.
Göster bakayım. Allah.
Elif'in şansına. Hadi maşallah.
Vallahi.
Allah tut.
Ne diyor? Flamingo mu acaba?
Ha gülüyor. Gül gül. Daha devam et sen gülme ya. Seninki de gidiyor.
Yavaş yavaş gözüktü.
Seninki de bırak bırak git çek.
Aha.
Gitti gitti. Döndü. Büyük lan büyük.
Gördünüz mü? Tosun abi biraz.
Aha kanka. Uf.
Uhu.
Heh.
Ulan tersten mersten yakaladım.
Dördüncü balık yine hocadan. Ey maşallah.
Şimdi bu tarafa.
Bir.
Beş tane var.
Al.
Ha, güzel.
<laughs> Kaçıncı balık?
Oo güzel.
Ova.
Baba işte balık burada. Uh hacı. Ne biçim bu? Ulan bu büyük mü lan? Çok pis kafa vuruyor lan bu. Öbürküler gibi değil lan.
Şöyle. Heh.
Çıkma şansı yok bak.
Oo evet. Tası çektiniz.
Nasıl oldu?
Vallahi çok zor çektim yani. Görüyorsun şu ince takımla şuna bak.
Ha, şuraya bak. İnce.
Allah'ım. Uh.